Öncelikle tabii ülkemde ve dünyada terör saldırılarında hayatını kaybetmiş tüm insanların mekanı cennet olsun. Bir kez daha çok yüksek sesle eee, terörü, teröre destek verenleri ve bundan faydalananları şiddetle kınıyorum. Ümit ederim bir daha Allah böyle bir şeyler göster- göstermez. Ve onlara da seslenmek istiyorum. Bizi bölemezsiniz, birliğimizi bozamazsınız. Böldüğünüzü sandığınız her an daha bütünleşir ve bir oluruz. Eleme maçlarından bu yana Euro iki bin on altı için çok ciddi emek harcadık ve bazı projeler hazırladık. Dünya futbolu, Türk futbolu, maçlar, oyuncular, yeni teknikler, taktikler, performans analizleri, sağlık konuları, mental konular ile e, aklınıza gelemeyecek incelikte birçok detay üzerine çalıştık. Euro iki bin on altıda Türkiye başarılı olursa ki yürekten buna inanıyoruz. Bu düzenimizi de bir model haline getirmeyi planlıyoruz, getirmeyi hedefliyoruz. Amacımız elbette derece almak, ancak daha önemli bir hedefimiz var. O da doğru hazırlanmak. İyi oynamak, izlenen oyunu keyifli kılmak ve oynadığımız oyunla halkımızın gurur vesilesi olmak bizim her şeyden evvel önceliğimiz. Küçük bir espriyle yaklaştık buna. O da şöyle. Bildiğiniz gibi futbol on bir kişiyle oynanıyor ve on bir kişi sahaya çıkıyor. Biz de ilk on bire on bir destek başlığı altında çalışma yaptık. Daha evvel milli takımlar bünyesinde olan bazı destek unsurları ile yeni eklediğimiz destek unsurlarının bir araya getirdik. Bunlar nedir? Şöyle bir küçükçe bahsetmek istiyorum size. Sonra sorularınıza geçeceğiz. Bir, teknik ekip, sanırım bunu anlatmamıza gerek yok. Teknik ekip zaten hepimiz. İki, Bazen benden ilk on biri istiyorsunuz ya, ben de şimdi ilk on biri açıklıyorum. İki, sağlık ekibi. Euro iki bin on altı için özel bir sağlık ekibi oluşturduk. Çok değerli hocalarımız aramıza yeni katıldı. Bu ekip bugünden itibaren turnuva sona erene kadar ellerinde bulunan tüm oyuncularının sağlık dosyalarını an ve an takip edecekler ve ihtiyaç olması halinde kulüplerle de istişare edecekler. Bugünden itibaren. Üç, bilgi ve analiz ekibi. Bu ekip turnuvaya kadar tüm milli maçların bireysel düzeyde hem liglerde oynadıkları geçmiş maçları hem de oynayacakları maçları hep beraber analiz edecekler. Tüm rakipler, oyuncular ve oynanacak maçlara ilişkin alternatifli senaryolar ile istatistikleri bir rapor halinde getirecekler. Turnuva sırasında ise herhalde işleri daha da zorlaşacak. Dört, performans psikolojisi ve motivasyon ekibi. Dünyayı araştırdık arkadaşlar. Bireysel düzeyde futbolda veya diğer branşlarda psikolojik destek alan sporcular olduğunu biliyoruz. Ancak böyle bir turnuva için bilimsel ve sadece milli takıma özel e, psikolojik bir birim yok. Aramıza iki uzman arkadaşımızı kattık. Hem ülkemizde hem de dünyada yaşanan olaylar, hem bireysel ve hem de takım halinde yaşanan veya yaşanması muhtemel durumlar, hem de aramızdaki kültürel farklılıkları zenginliğe dönüştürecek çalışmalar yapıyoruz. Bu da yeni bir departman. Beş, beslenme ve iyi yaşam ekibi. Beslenmeyi sadece doymak ve alınan mineral, protein gibi şeyler oranında ele almayacağız. Her oyuncunun vücut analizine göre bir planlama yaptık. Bu planlama neticesinde beslenme programını da buna uygun düzenleyeceğiz. Altı, kondisyon ve fizik ekibi.
Bireysel ve takım düzeyinde yeni teknoloji, teknolojilerin de yardımıyla özel bir sistem kullanacağız. Kondisyonda ve fizik artırmada akıtılacak terler kadar rakamlar da konuşacak bu sefer. yedi. Yoga Pilates ekibi. Oyuncularımızdan arzu edenler olursa bu alanda uzman bir arkadaşımız hazırlık süresince bizimle beraber olacak. sekiz. Takım oyunları ve eğlence ekibi. Sizler kamplarda ayak tenisi vesaireye alışkınsınız. Ancak takım içi eğlenmeyi amaçladığımız aktivitelerimiz olduğunu biliyorsunuz. Bu işi bu sefer biraz daha profesyonel hale getirmek istiyoruz. Sadece ayak tenisinden ibaret olmayan. dokuz. Eski A Milli Futbolcular ekibi. Bu ekibi çok önemsiyorum. Deneyimler bazen pek çok istatistikten, hazırlıktan daha etkili olabilir. O nedenle Tuncay, Nihat ve Tümer bu süreçte bizlerle olacak. on. Yaşama dair söyleyeceği olanlar ekibi. Futbol veya futbola sadece bir yarış gibi bakmadan, yaşamın içinden hepimizi geliştirerek veya geliştirecek, hepimize bir şeyler öğretecek dostlarımız zaman zaman yemeklerimize, zaman zaman antrenmanlarımıza katılacak. on bir. Türkiye'nin gurur duydukları ekibi. Biz milli bir vazife yerine getiriyoruz. Bu süreçte yanımızda olacağına inandığımız dünyada önemli yerlerde olan birkaç dostumuzu davet edeceğiz kampımıza. Kırmazlar da yanımızda olurlarsa çok mutlu oluruz. Son iki ekiple ilgili isim vermek istemiyorum ki birazdan soracağınızı biliyorum. O yüzden, çünkü ekibe ve oyunculara sürpriz olsun istiyorum. Son saydığım iki. O yüzden bu soruyu sormazsanız memnun olurum. Bu projeyle ilgili hazırlık kampı döneminde şu anda bir deneme yapıyoruz. İnşallah Haziran'da Fransa'ya gitmeden nasıl işlediğine ilişkin daha somut, daha açıklayıcı bilgileri sizlerle paylaşırız.